1. yüzyılda Londra sokakları neden birden parlamaya başladı? Her şey gaz lambasının icadıyla başladı. 1800'lerin başında şehirler geceleri loş ve karanlıktı. İşte tam bu sırada parlak bir fikre sahip İskoçyalı mühendis William Murdoch ortaya çıktı. 1792'de İngiltere'nin Cornwall bölgesindeki evini ve ofisini aydınlatmak için kömür gazını başarıyla kullandı. 1807 yılına gelindiğinde Murdoch'un icadı Londra sokaklarını kasıp kavurmuştu. İlk gaz lambaları Pall Mall'e kuruldu ve şehrin gece hayatını değiştirdi. Peki sırrı neydi? Kömürün hava geçirmez bir fırında ısıtılmasıyla üretilen kömür gazı. Bu çığır açan icat, sokakları daha güvenli hale getirmekle kalmadı, aynı zamanda çalışma saatlerini ve sosyal aktiviteleri de artırdı. Yani bir dahaki sefere bir sokak lambasının yanından geçtiğinizde modern aydınlatmanın yolunu açan William Murdoch'un dehasını hatırlayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha aydınlatıcı hikayeler için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.